O kadar uzun zamandır acı çekiyordu ki artık acısını dindirmek istedim. Pencereden dışarı gökyüzünü seyrediyordu. Bazen günlerce hiçbir şey yemeden. Sanki dünyadan tamamıyla kopmuş gibiydi. Elleri de ceset gibiydi. Küçükken o beni korurdu. Dolayısıyla artık sıra bende diye düşündüm. Sonra gözlerine baktım bir gün ve anladım artık. Yaşamak istemiyordu. Acısını dindirmek istedim ben de. Daha önce ezdiğim ilaçları suyuna karıştırdım. Ve ona uzattım. Sanki anlamış gibi gözümün içine baktı. Hiçbir şey söylemedi. İçti. Ertesi sabah uyanamadı. İntihar ettiğini zannettiler. Evet, ilacı ona ben verdim doğru ama öldüren Levent'tir.
Peki ya Melis?
Melis de Levent'in yüzünden öldü.
Nasıl yani?
Yani Levent'in Sedef'in hayatını alması dolayısıyla bir karşılık ödemesi şarttı değil mi? O benden çok değerli bir şey aldı. Ben de onunkini aldım.
Olay gecesini anlat.
Bütün gece Levent'le Melis'i seyrettim zaten. Şansıma kavga ettiler. Eğer etmeselerdi, Murat'la Melis'in daha önce gizlice çekmiş olduğum fotoğraflarını Levent'e yollayacaktım.
Otele de fotoğraf çekmek için mi gittin?
Evet, evet. Levent'ten şüphelenmeniz için Melis'le kavga etmesi şarttı. Artık tek ihtiyacım olan şey üzerinde Levent'in parmak izleri olan bir silahtı. Bunu şansa bırakamazdım. Pardon, bakar mısın?
Ne var?
Bardağı bitmiş de ben de bununla merdivenden çıkamıyorum. Bir yardımcı olabilir misin?
Tabii.
Sağ ol. Yani kimse tekerlekli sandalyedeki bir adamın ricasını geri çevirmez.
Hayırdır Levent? Buz alacağım. İyi misin sen? Aslında değilim. Hele Murat ve Melis'ten bahsedeceksen hiç değilim.
Levent döndüğünde elbette beni bulamadı. O beni ararken mutfağa girip üzerinde Levent'in parmak izleri olan buz kıracağını aldım. Bir mendile sarıp cebime attım. Planın en zor kısmını halletmiştim aslında.
Melis'i neden orada öldürmedin?
Melis'i ben öldürmedim. Melis'i öldüren Levent'tir.
Of, gene başladık.
Peki Levent'e cezasını neden orada vermedin?
Melis'i orada öldürsem kostümümün üzerindeki kanla dışarı çıkmam gerekirdi. O zaman Levent yerine beni arardınız. Melis'in yanına giderken içine ilaç attığım kadehi iyice sildim. Üzerinde benim parmak izim olmamalıydı. Pardon.
Git başımdan. Yüzünü görmek istemiyorum.
Pardon.
Ay çok affedersin. Ben başkası sandım.
Yok yok, sen affedersin. Ben burayı tuvalet zannettim de.
Aa, burada var, gir istersen.
Vallahi olur aslında. İyi olur. Ben aslında bu bardağı kendime almıştım ama sanırım senin daha çok ihtiyacın var.
Aa, yok sağ ol.
Gerçekten. Al. Yani sonuçta seni zehirlemem değil mi?
Rica ederim. Tuvalete girmeyecek miydin sen?
Biliyor musun? Uzun zamandan beri bu anı bekliyorum.
Anlamadım.
Anlayacaksın.
Aa, sen sakat.
İlaç etkisini beklediğimden çabuk gösterdi. Artık geri dönüşü yoktu. Evden çıkarken kimsenin dikkatini çekmemek için Melis'e kendi kostümümü giydirdim ve onu tekerlekli sandalyeye oturttum. Oradan bahçeye çıktım ve arabama yöneldim. Gideceğim inşaatı önceden belirlemiştim zaten.